Orhan Gazi'nin hayatı boyunca, beş evlilik yaptığı birçok kaynakta söylenir. Fakat bazı kaynaklara göre, Orhan Gazi'nin sadece dört evlilik yaptığı yazmaktadır. Orhan Gazi'nin ilk eşi Müslüman olduktan sonra, Nilüfer ismini alan Holofira Hatun'dur. Holofira Hatun bir süre Bilecik Tekfur'u ile nişanlı kalmış ve Bilecik Tekfur'u ile evlendirilmek istenmiştir. Osman Gazi bin iki yüz doksan dokuz yılında Bilecik Kalesi'ni fethettikten sonra, Yarhisar Tekfur'un kızı Holofira Hatun ile Bilecik Tekfur'un düğün konvoyunu basıp, Holofira Hatun'u esir almıştır. Osman Gazi Holofira Hatun'u esir aldıktan sonra, Holofira Hatun'u oğlu Orhan Bey ile evlendirmiştir. Holofira Hatun Orhan Bey ile evlenince, Nilüfer ismini alarak Müslüman oldu. Necdet Sakaoğlu'nun aktardığına göre, Nilüfer Hatun cariye durumundaki ilk padişah hanımı olarak bilinir. Orhan Gazi'nin diğer eşleri ise, Asporça Hatun, Theodora Hatun, Eftandays Hatun olarak bilinir. Orhan Gazi'nin ikinci eşi ise, Bizans İmparatoru'nun kızı olan Asporça Hatun'dur. Asporça Hatun da Orhan Bey ile evlenince, Müslüman olmuştur. Orhan Gazi birçok evliliğini siyasi sebeplerden dolayı yapmıştır. Bu yüzden Orhan Gazi birçok evliliğini, yabancı kadınlar ile yapmak zorunda kalmıştır. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.